Cümleten selamünaleyküm beyler.
Steady, lads.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
We're well behind Jerry's lines now.
En son arıza görevi yapmıştık.
No way of knowing what we're up against.
Görevi anlatmadan önce şimdi kanala abone olup like atarsanız videoya çok sevinirim.
That's a cheerful thought. Come on, lads, we've held together this long. Let's not fall apart now. Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
Olmazsanız da beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi ilerleme aşamasındayız. Shorts videoları da devam edecek. Normal videolarımız da birer gün, ikişer gün arayla devam edecek ve biraz yorgunum ve hastayım. Sesimden de belki anlamışsınızdır. Sesim bir değişik anasını satayım, öyle tuhaf şeyler olur ya böyle değişik insanlar. Şimdi ne demek istediğimi anladınız. Ekstra bir şey söylemeyeyim ya, telif falan yemeyelim. Şöyle sağa sola rastgele. Ne oluyor lan? Onunu avradını. Sen kimsin lan?
Fire HE!
Vur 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 vur. Zınk zınk lan. O da bana vurdu. Sen kim oluyorsun köpek? Hoş lan.
Kick the hornet's nest, boys! We need to fall back! No!
Sık.
Hold back. Keep us moving.
Abi niye patlamadı bu?
Use cover where you can.
Patladı mı? Yeter artık be. Öl artık. Bir tur. Tamam.
Nice shooting, McManus!
Şöyle bir tur döneyim. Açılan kodeks kaydı. Ne oluyor? Oğlum. Hayırdır lan? Dediğim gibi. Allah Allah. Nasıl ölmedi lan? Seni şöyle alayım aşağı. İlerliyoruz beyler. Dönebilirsek tabi. Şuradan devam edeceğim. Şurada bir tur tamir edeyim arabayı. Ananı al.
Try to get behind them! The armor is weaker there!
Nereye tamir ediyorsun? Tamir ettirirler mi anasını satayım? Şimdi tamir et. Araba arıza verdi. Bekle bekle. Alacağım o aklını senin. 48 bir tur daha tamir ettirelim. Çünkü bayağı hasar aldık. Araba patlayacak da az daha. Tank. Pardon. Bir tur daha. Tamir edip ilerleyelim. Şimdi ilerleyen bölümlerde ne çıkacağını bilmiyoruz. Gideriz. Dön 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 dön.
Gun fodder! Cut them down!
Şşş, sakin ol. Evini başına yıkmamamı istiyorsan.
Try to keep your speed up!
Zing. Evini başına yıkmamamı istiyorsan sakin ol. Bak böyle olur sonu. Bunun gibi. Anlatabildim mi? O yüzden biz ilerliyoruz.
Bust those sidelines!
Yani bir tane yedi.
Good impact! I see it!
Hazır bu. Hazır. Zing.
We got the little bastard!
Tamam. Ufak piçi hallettik. Halledeceğiz tabii, ben kullanıyorum oğlum arabayı. Şurada bir tur tamir etsek nasıl olur? Çok iyi olur. Hazır etrafımızda kimse yok diyecektim. Bir şey söyleyeceğim. Sen kimsin lan?
Okay, let's move!
Koşu yoluna mı istiyorsun illa?
This arse!
He? Kim olduğunu söyle. Kim olduğumu söyleyeyim sana. Hala yaşıyor mu lan?
Yes! That's Good work, but let's not get cocky.
Kim olduğunu söylemezsen kim olduğumu söylerim ben sana. Öğrendin mi? Bu kadar. İlerliyoruz. Bunu da patlatalım. Bunlar şimdi kaldırır, canlandırır arabayı, bir şey olur. Buyur. Bu da senin hakkın. Hak geçmedi. Lan. Ölmedi o. Çok kötü oldu bu. Şu ne alemde? Şunu da patlatalım. Ne bomba atmak senin neyine lan? Öleceğini bilmiyor musun sen? Biliyorsun. Of. Bayağı büyük. Sık. Size savaş stratejilerini göstermeyi istiyorum burada. Abi. Nasıl ölmezsin lan? Ben alev aldım anasını satayım. Bir yere geçmem lazım. Bunlar beni duman edecek yoksa. Çabuk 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 çabuk. Tamir et, tamir et, tamir et, tamir et vurmadan. Ananı avradını cortladık. Siyah bez imha edilir. Edilir tabi amına koyayım. Öyle langıdı lang lang yaparsak alırlar aklımızı. İyi. En azından farklı yerde başlatmadı sanırım. Evet, ilerlemişiz biraz. Evet, yeni hedef. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burlon'daki köye geç. Buradan direkt vurdum. Buradan direkt indirdim onu. Şunu da şuraya atayım. Şuradaki ipneyi halletmem lazım. Şuradan biri çıkacak. Gel. Gelmedi. İlerleyeyim gelir. O nerede o? Onu halletmem lazım önce. Heh. O vurmadan beni vurmam lazım. Şöyle saklanacağım artık. Bodozlama dalıyordum. Vur kaç taktiği. Vur kaç taktiği beyler. Boşa gitti. Vur kaç taktiği. Bilirsiniz onları.
Hostile sight
Şunu indirmem lazımdı.
Smash him!
Şuna bir tane daha vursak patlar mı? Patlar. Sen el bombası attı. O el bombanı ben sana geri iade edeyim mi?
Try to get behind them!
Neredesin?
The armor is weaker there!
Oğlum. El bombam bana yetebileceğini mi sanıyorsun? Burayı imha ettik. Tamam. Şimdi sırada nerede var? Dön aga dön.
Burayı temizledik sanırım, evet. Şurayı yıkalım. Geldiğimiz belli olsun. Oradan devam edeceğiz. Sağ tarafta bir bölge var. Orayı kontrol altına almamız lazım. Görüyorsunuz. Gözlerim acıtıyor ya. Ora çamur. Oradan gitmeyelim. Hedef tamamlandı. Bu kadar.
Train tracks. There's a train yard on the other side of this hill.
Tren rayları. Yeni hedef.
We're looking for a main road just past it.
Bölü manevra istasyonuna git. Ora nerede lan? O zaman şurada arabamızı tamir edelim. Tankımızı. Araba deyip deyip duruyorum. Anlamadım. Tamamdır.
Okay, let's move. Come on.
Gidelim. Tamamdır, gidelim diyor. Yürü yürü yürü, hadi yürü. Şu yuvayı patlatsam mı? Tren mi gelecek acaba?
This is a staging area. They're fixing to retake Cambrai.
Evet.
So we drive straight through.
Oradalar.
And what? Let them surprise everyone at the rendezvous.
Ya sonra buluşma noktasındakiler gafil mi avlasınlar?
So what's the plan? We have to take the initiative.
Geliyorum.
If we hit them hard and fast here, we can make a difference.
Şunu vurmam lazım. Direkt.
Let's bloody do it. Right, keep moving. Keep them confused and off balance, and let's hope they don't realise we're on our own.
Direkt vurmam lazım onu. Ya sok içeri onu. Aa. Tamamdır. Oho. Of. Önce insanları alalım. Vur. Abi bu niye ölmüyor lan? Aha. <laughs> Ölmüyor.
Keep us moving. Use cover where you can.
Şöyle alırız biz de. Senin o küçük tanka mı geldi? Kim oluyor?
This is it, lads.
Bana kim olduğunu söyler misin? Kim oluyorsun sen? Zın.
High range. Let's do this.
Lan nasıl patlamadın hala sen?
He's still on the move.
Hala hareketli diyor. Hala hareketli.
Yes!
Emin misin?
Tank down!
Bir daha düşün. Ben buradayken hareketli olan hiçbir şey olmaz. Hepsi ölür. Abi bu adam nasıl ölmüyor ya?
All together, old girl.
Uğraşamayacağım.
Promise. Light tank, you see it?
Tamamdır.
Jump, he's gone.
Tamamdır. O da gitti. O da GG oldu. <clears throat> Tamir edelim yolumuza. Bak. Ne mermi yiyor bu. Ne bomba. Seni de alabilir miyim şöyle? Devam. Devam.
Seni ezeceğim. Ezemedik onu. Büyük hedeflere yönelmem lazım. Yönelemiyorum şu an. Sen ne yapıyorsun lan burada? Çakal. Ölmedi lan.
Wheel gun!
Topçu nerede? Topçu nerede? Oo, burada. Canlı yakarım.
Take that, you bastards!
Alın bakalım piçler. Ne güzel konuşuyor. Bir tur atayım. Ondan avradını.
Destroy all threats to Tank, look out!
Ananı avradını. Burada tamir edeyim.
That's it! Put another one on him!
El bombası geldi. Şu ipneyi al. Tamam, o ipnenin ölmesi güzel oldu. Yani şunları bir temizleyebilsek.
Come on, boys, keep firing!
O da gitti. Şunu vursak belki o da patlar.
We might just blow this up!
Hala kırmızı alarm veriyoruz. Tamir etmem lazım acil. Bomba geldi. Tamir et, tamir et, tamir et. Şöyle tamir edersem iyi olacak. Tamam, öldü.
Edwards, keep us moving!
O da gitti.
McManus, wait for a clear shot. Keep them off our backs, McManus!
Şurayı yıkabiliyor muyuz? Şurada tamir etmem lazım. Yoksa fena cortlayacağız.
Line me up, Edwards!
Ne ya?
Infantry closing! Shoot them down!
Bak yine bomba geldi. Patla, hadi tamir et.
We have a fire!
Abi ne yapıyorsunuz böyle? Tamam. Tamir et.
Stand by! I might have to stop for repair.
Tamir et, bir tur tamir et, ölme.
Getting to the damage will be faster from the outside.
Tamam. Tamam.
McManus, infantry!
Tamam, o gitti. Şurada bir tur tamir et. Çabuk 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 ya, biraz acele et. Tamam, tamir ettik. İnebiliyor muyuz?
Careful, Edwards. Use better cover.
Ha, bu ne lan? Rugger'la mı oynayacağız anasını satayım? Ya bin şuna. Çabuk bin çabuk. Onlar beni duman eder anasını satayım.
Ya bak. Yine çıktı karşıma şu ibne.
Bloody good hit!
Süper vurdu. Sen kimsin ki bana kafa tutmaya çalışıyorsun? Onu anlamadım. <clears throat> Aklı olan zaten
No time for tea and biscuits. Keep shooting!
uğraşmaz benimle. Bak. Lan sen hala ölmedin mi lan?
Burn, you jerry bastard!
Sen hala ölmedin mi yavşak? Alman piçleri diyor. Kalkmıyor.
Enemy group coming in! Let's just hightail it for Cambrai!
Karşı taarruz kuvvetini yok et.
Straight down the main road! That's exactly where they'll be coming from. Edwards, find us a position so we can hit them when they arrive.
Tamam. Edelim de parlaklık ne lan? Anlayamadım. Baksanıza burada bir şey oluyor. Burada mı gelecek? What?
She's ready to go, Edwards!
Kızımız hazır Edwards. Devam. Devam. Ha bak ya. Geçiyor anasını satayım. Hadi gelin artık. Şuraya gideceğiz. Gelin bakalım. Ben hazırım. Yine çıktı karşıma.
Hang on, Meg!
Vur.
Easy, easy!
Aa lan.
Keep her steady, driver!
Abi ne oluyor lan? Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Tamir et, tamir et, tamir et. El bombası atmadan tamir et. Tamam.
Yes!
Harikasın.
That's it!
Harikasın. Evet işte bu.
Good work, but let's not get cocky!
Vur onu da. Tamam. Of.
I have line of sight!
Yine geldi. Yine geldi o. Boşa gitti. Tamir et. Çabuk tamir et. Çabuk tamir et. Çabuk çabuk. Bir tur yedi.
Follow up shot, hurry! Little Winnie's still moving!
Abi nasıl ölmüyorsun sen ya?
Not so bloody tough now, are they?
Sen nasıl ölmüyorsun?
Keep your knickers on.
Çabuk tamir et.
Stay focused.
Çabuk 6. Tamam. Kaç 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 kaç.
Fire! I have a fire in the
Abi ben şimdi bundan insem bunlar beni haşet eder. Şurada tamir et. Çabuk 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 gelmeden. Bir tur tamir etmen lazım. Bir tane yedi.
Stick it to the Fritz.
Tamam, artık alarmın durması lazım. Bu ses kafama şişirmeye başladı beyler. Vur kaç.
Good hit.
Hazır. Zın.
Still moving.
Yine hazırım. Hazır. Doldur.
Hang on.
Tam isabet. Ucuz yırttık oradan. Yemin ediyorum ucuz yırttık beyler. Bak. Ya abi. Neredesin sen? Sen akıllanmak nedir bilmez misin? Ha? Sen akıllanmaz mısın? Sen kime vurmaya çalışıyorsun?
That's one for Finch.
Sen nereye kaçıyorsun? Onu söyler misin bana? Nereye kaçtığını söyler misin?
Yeah!
Ya.
All right, keep your hats on, lads. That counterattack wasn't as stiff as it could have been.
Hadi hadi daha seri.
There'll be more to come. Then we dig in here and fight. Let's get Bets doing what she does best.
Sahne alma zamanı diyor. Daha kaç tur olacak bu?
Keep up!
Üzgünüm. Hatta değilim. Gidiyoruz. Yürü. İlerliyoruz hala. Patlatayım. Ananı avradım, geliyorlar.
Good God.
Yetişmedi.
A7Bs. Count McManus.
Bu yetişti ama. Sen? Sen de yetiştin. Vuramadı.
Whoa!
Ben vururum ama. Of. Of.
Nice job, McManus!
Aferin. Gel. Öyle dur.
Edwards, keep us moving. McManus, wait for a clear shot. Everyone has
Burada tamir etmem lazım.
Give it another
Çabuk tamir et.
McManus! Target knocked out!
Saf dışı oldu o. Tek bir tane kaldı şu an. O hala vuruyor oradan bir yerden. Ama o nereden vuruyor lan bana? Arkamdan vuruyor. Arkamı göremiyorum. Vuramadı Allah'tan. Vallahi vuramadı. Safmış.
Bir tane yedi.
Give it to him. That's it, McManus.
Bir tane yedi. Bir tane daha yer mi? Bir tane daha yedi.
Range is on.
Bir tane daha ye. Hadi. Tamam. Harika. O da patladı.
I did him in.
Yürüyün. Allah bizimle beraber yürüyün. Bu ilerleyen bölümler daha heyecanlı olacak gibime geliyor. O küçük ibne nerede, o küçük ibne? Yani nereye kaçtı? Ha, burada burada burada. Zınk. Bir tane yedi.
And again, kill it!
Bir daha öldür onu diyor. Zınk.
Light tank! Keep a good line on it!
Hafif tank diyor. Görüş açısı var diyor ama hedefi tamamladık.
Shot, McManus! We only bloody did it, boys!
Sen kimsin lan?
You did it, girl!
Başardın, kazandık.
Next stop, come. <coughs> Sir, Edwards, get moving.
Evet, ilerliyoruz. Tamam.
<coughs> Oh, no. Don't you go thinking you can drop dead on us now. I'm fine, boys.
Buradan ilerleyeceğiz sanırım.
Just tired from all the fun. Come on now.
Yok lan. Buraya gideceğiz. Amerikanları bozguna uğrattık diyor. Tabi oğlum.
It's a long way to go.
Ben kullanıyorum.
Artillery!
<laughs> Şarkı bile söylüyor yavşaklar.
Drive, drive!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Take care of it. Let's get back on track.
İpneler
Lock down those guns, McManus. I'm turning her back toward the rendezvous.
yolumuza dönelim de. Gitmiyor.
Come on, get us moving!
Gitmiyor oğlum. İn. Ananı avradını. Ananı avradı, taarruza geçti ipneler. Beyler. Taarruza geçti yavşaklar. Çamur ve kan içinde başarımlar kazanılmış. Önemli değil. Biz her zaman kazanıyoruz zaten. Savaş hikayesi tamamlandı. Beyler bu bölümde bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümler çok yakında. Sadece takipte kalın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.